Gönül rahatlığıyla ağız dolusu gülebilenlerden misiniz? Yoksa eliyle ağzını kapatanlardan mı? İkinci gruba giriyorum diyorsanız ya çok çekingen bir karaktere sahipsiniz ya da çirkin dişlere. İşte bugün bu dişler nasıl olur da çirkinden güzele çevrilebilir sorusunun cevabını arayacağız. Efendim konuğumuz diş doktoru Emek Kurdoğlu. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şimdi dişte estetik nedir? Bir dişin sağlıklı ve güzel ol- olabilmesinin kriterleri nelerdir?
Sa- her şeyden önce sağlıklı ve güzel olan diş estetiktir.
Hı hı.
Ee, tabii ki bunun için de tek yol bakım ve düzenli kontroller.
Hı hı.
Ee, bakım derken tabii sadece fırçalamış olmak için fırçalamaktan bahsetmiyoruz. Gerçek anlamıyla günde en az iki kere diş fırçalamaktan ve buna ek olarak da mutlaka diş ipi kullanımı gerekli.
Her gün diş ipi kullanmalı mıyız? Yani e, her gün iki kere, üç kere diş fırçalamayla birlikte ipi de kullanmalı mıyız?
Şimdi diş fırçalama nasıl rutin bir alışkanlık ve gereklilikse diş ipi de aynı şekilde. Ama özellikle bizim ülkemizde diş ipi hani gereksiz gibi görülüyor.
Evet, pek yaygın değil.
Oysa ki ne kadar fırçalarsanız fırçalayın diş ipi arayüzleri temizleyen tek seçenek.
Hı hı.
Ve e, isterseniz on dakika fırçalayın ve deneyin de daha sonra diş ipleriyle diş aralarına girdiğiniz zaman çıkan besin artıklarını gördüğünüzde daha ikna olacak sanıyorum.
<laughs> Peki şimdi güzel görünme, diş, hangi diş güzeldir? Yani e, birçok özellikle sanat camiasında e, yapılmış bir takım protez dişler var. Hangi gruba güzel diyorsunuz, hangilerine değil diyorsunuz? Yani güzellikten çıkma noktası nedir ya da güzelliğe girme noktası nedir? Mesela beyazlığı ne ölçüde olmalı?
Ee, kesinlikle ve kesinlikle doğal görünümlü, temiz ve sağlıklı görünen bir ağız ve diş yapısı bence estetiktir.
Yani aa dişini yaptırmış falanca dememek lazım o halde.
Hayır, aa ne kadar güzel dişleri var demek bence daha iyi.
Yani aa dişine çok iyi bakmış ya da.
<laughs> Yani o ne kadar beyaz diş yerine bence ne kadar güzel bir gülümsemesi var demek çok önemli.
<laughs>
Çünkü dişlerin ağız yapısına ve yüze de uygun olması gerekli.
Hı hı.
Estetiğin bir parçası olduğu için ve neredeyse yüzün dörtte birini ya da yarısını kaplayan bir bölüm ve bir insanın gülümsemesi onu gösteren bir şey. Onun prezentasyonu aynı zamanda yüz şekline uygun olması gerek, ağız şekline uygun olması gerek ve tabii ki beyaz, sağlıklı ama doğal olması gerekli.
Doğal olmalı, altını çizerek söyledik. Peki implant nedir? Ve nasıl uygulanıyor? Ve kimlere uygulanması gerekiyor?
İmplant nedir? İmplant aslında vücudun birçok bölgesine uygulanıyor. Nedir? Eksik olan organın yerine kullanılan bir şey.
Hı hı.
E, nedir bu diş implantı? Aslında yapay diş köküne biz implant diyoruz.
Hı hı.
Eksik dişlerin yerine uyguladığımız bir şey.
Yani hiçbir kök kalmamış.
Ağzında diş yok, bir dişi eksik ya da birçok dişi eksik.
Hı hı.
Bunları e, dişler için yerine, diş kökünün yerine implant yerleştirerek yeniden diş yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bu bence son derece güzel bir teknoloji ve bunun geçmişi de yakın bir zaman değil. yirmi sekiz Yıla dayanan e, sağlıklı implantların e, izlenimi var. Yani bu geçerliliği kanıtlanmış ve üstün bir teknoloji olarak görüyorum ben.
Peki gelişmeleri nelerdir? İmplanttaki gelişmeler nelerdir? Yani yirmi sene öncesinin implantıyla şimdiki aynı mı?
Şimdi şöyle bir şey, daha öncelerde implant tedavisi uzun süren bir tedaviydi ve hastaların daha çok gözünü korkutan da buydu. Çünkü bu yapay diş kökü aslında vida, titanyum bir vida ve bunu diş kemiğine biz yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Neden? Çünkü dişin kökü de kemik içinde ve bu kökle kemik arasında bir bağlantının oluşması gerek. Doğal bir bağlantı ve bunun için daha önce işte alt çenede dört ay, üst çenede altı ay gibi rutin süreler mutlaka bekleniyordu.
Yani sadece vidaları takıp üzerine protezler takmadan bekleniyordu.
Vida, evet.
Şimdi bekleniyor mu?
Ama artık mesela implantı yerleştiriyoruz ve bir hafta sonra üzerine dişini koyabiliyoruz.
Hı hı. Bu evet, avantajları dezavantajları nelerdir peki implantın?
İmplantların. Ee, mesela hiç dişi olmayan bir hastada mecbur damak protez kullanmak zorunda. Biliyorsunuz bunlar takılıp çıkartılıyor anneanneler zamanında ve diş olmayan yerde mutlaka kemik erimesi olur çenede.
Evet. Anneanneler zamanında. Hı hı.
Ama bu implantlarla diş kökü görevini gördüğü için bir kemik erimesi engelleniyor. İkincisi, tamamen ağzını, dişlerini kaybetmiş birini düşünün. Yeniden sabit dişleri olması mümkün oluyor.
Hı hı.
Ee, diğer bir avantajı mesela daha az diş eksikliği, tek bir dişini kaybetmiş.
Hı hı.
Burayı eski yöntemlerle ne yapıyorduk? Köprü yapıyorduk. Köprü ne? İki tane boşluğun önündeki ve arkasındaki sağlıklı dişleri küçültüp kesip üzerine işte porselen köprüler. Ama gövdenin altı, yani dişin olmadığı bölgede mutlaka besin artıkları sıkışıyor. Ve oradaki kemik erimesi tekrar devam ediyor.
Hı hı.
Çünkü diş yok orada.
Hı hı.
Hem hijyenik değil veya, ve sağlıklı dişlerini de feda etmek zorunda.
Evet.
Ayrıca yani en iyi protez, en iyi köprü bile on yıl falan dayanıyor.
Peki implantın dezavantajlarına geçersek, uygulama sonunda herhangi bir rahatsızlık duyuluyor mu? Mesela ağrılı bir uygulama mı bu?
Ağrılı bir uygulama normal lokal anesteziyle yapılıyor. Yani dolgunuzu yaptırdığınız anesteziyle, yani dişinizi çektirdiğiniz anesteziyle.
O kadar ağrı ancak.
Belki akşamında olacak ağrı da basit bir diş çekimi ya da diyelim normal bir diş çekiminden sonra olabilecek bir ağrı ve rutin bir ağrı kesiciyle bunu giderebiliyoruz. Öyle çok komplike bir şey değil.
Peki sonrasında iltihaplanma ya da özel bir bakım gerekiyor mu?
İltihaplanma şöyle, e, tabii ki antibiyotik kullanıyoruz. Çünkü vücudun neresine ufacık bir implant da yerleştirseniz genel prosedür illaki antibiyotik kullanımı var.
Hı hı.
Onun dışında e, ve bakım çok önemli. Yani ciddi yeniden dişinizi kazanma şansınız varsa bence sizin de buna daha fazla özen gösterip fırçalamamız gerekiyor. Eğer düzgün bakım yapılırsa bunlar kendi dişleriniz gibi ömür boyu gidebilecek tedaviler.
Her yaştan gruba, her yaş grubuna uygulanabiliyor mu bu?
Bir kere gençlerde kesinlikle, çünkü sağlıklı dişlerine dokunmamak gerekli.
Hı hı.
Yaşlılarda e, dişi yok, yeniden implantlarla sabit dişleri olması gerekli. Dolayısıyla her yaş grubuna uygulayabiliyoruz.
Peki gelelim uygulamanın fiyatına. Pahalı bir yöntem mi?
Ee, çok ucuz değil ama şöyle bir şey, eski yöntemle, yani bir tek bir diş eksikliğini düşünelim. Bir köprü yaptırma maliyetiyle implant arasında çok az bir fark var.
Hı hı.
Dolayısıyla siz niye oraya boşta bir eski yöntem köprü yaptıracağınızı implant yaptırmayın, çok az daha bir üstüne maliyet ekleyerek.
Yani avantajı büyük ama e, maliyet farkı küçük.
Evet, bence evet, kesinlikle böyle. Çok doğru söylediniz.
Peki ömrü nedir bu implantların?
Ömür boyu gidebilir. Düzgün bakım, rutin kontrol yapıldığı sürece ömür boyu gidebilir.
Emek e, Kurdoğlu, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun katıldığınız için. E, güzel dişlerinizden de zaten ne iyi bir doktor olduğunuz belli. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.